Avrupa'nın en büyük kupasında ikinci olma başarısı gösterdik. Elbette Vakıfbank'ın hedefi her zaman mücadele ettiği her kulvarda şampiyonluğa ulaşmaktır. Oyuncularımız ve teknik heyetimiz elinden gelen mücadeleyi gösterdi. Hepsiyle gurur duyuyorum. Bu işin doğasında kazanmak kadar kaybetmek de var. Rakibimiz Imoco Volley Conegliano'yu şampiyonluğundan dolayı tebrik ediyorum. Şampiyonlar Ligi'nde en son iki sezonda oynadığı on dokuz maçta on altı galibiyet alan takımımız ve teknik heyetimizi de canı gönülden kutluyorum. beşinci Şampiyonlar Ligi şampiyonluğumuzu ertelemiş olduk. Ancak takımımız Şampiyonlar Ligi'nde gösterdiği performans ile tüm Türkiye'ye büyük bir gurur yaşattı. Bu başarıda emeği geçen kızlarımızı, teknik heyetimizi ve idare kadromuzu tebrik ediyorum. Ayrıca bizi destekleyen taraftarımıza, sponsorlarımıza ve VakıfBank camiasına teşekkürlerimi sunuyorum.